İyi geçecektir. Çünkü bizim aşılama oranımız toplam nüfus oranladığı zaman yüzde altmışlarda. Bu iyi bir rakam. Dünya ortalaması kırklarda, Avrupa ortalaması ellilerde. Ya da doğru değerlendirmişiz ya da hedeflediğimiz noktalara doğru zamanda ve ilgili iyi e, düzeyde ulaşmışız gibi bir sonuç çıkıyor. Herkesin merakla beklediği nokta şu oldu ki Türkiye'de var mı? Türkiye'ye ne zaman gelir? Türkiye'ye gelirse Türkiye'deki durum ne olur gibi bir kaygımız var. Aslında Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman, Avrupa Birliği ülkelerindeki yayılımına baktığımız zaman çok kısa sürede Delta Delta Plus varyantına yakın bir yayılım, belki de onu geçecek bir yayılım yelpazesine sahip olacak gibi görülüyor. Bu bizim için aslında hem tedirgin edici bir şey, çünkü her varyantta yeni olaylar yaşıyoruz. Yaşadığımız yeni olaylar ve tedirginlikler hem psikolojik hem duygusal hem de bilimsel dalgalanmalara sebep oluyor. Bu dalgalanmalar içerisinde bizim öncül olarak kopya çekebileceğimiz ülke Afrika ülkeleri. Afrika ülkelerinde şu anda görülen omikron varyantının dağılımına baktığımızda e, yoğun bakıma yatış sayısında ve hastaneye yatış oranlarında bir artışa sebep olmadı. Daha da ilginci, Dünya Sağlık Örgütü'nün yakın zamanda bildirdiğine göre dünyada şu anda omikron varyantına bağlı bir ölüm görülmedi. Bu varyant tabii ki daha bulaşıcı, daha hızlı yayılıyor ama daha hafif bir klinik tabloya sebep olacak gibi görünüyor. Ama bunun için yine yorum yapmak için erken. Çünkü neden? Hala hazırda bu ülkelerdeki kişilerin ne kadarın aşılı, ne kadarın aşısız olduğunu bilmiyoruz. Eğer aşılı kişilerde omikron varyantı hafif tabloya sebep oluyorsa ve ölümü önlüyorsa ve yoğun bakıma yatışı önlüyorsa bu bir sürpriz değil. Çünkü Delta varyantında da aynı şeyle karşı karşıyayız. Şu anda uyguladığımız aşılar yüzde doksan oranında hastaneye yatışı önlüyor, yüzde doksan dokuz oranında da ölümü önlüyor. Delta varyantı dışında, Delta Plus dışında omikron varyantındaki gördüğümüz hücresel değişimler ya da yüzey proteinindeki değişimler bize yeni bir aşıya ihtiyacımız olup olmayacağını gündeme getirdi. Hala bununla ilgili laboratuvar çalışmanın sonucunu bekliyoruz. Bütün bunları bir kenara bıraktığımızda Türkiye'de hala yüzde doksan beş oranında neredeyse Delta ve Delta Plus varyantı etkin, baskın pozisyonda ve hala hazırda sahada uyguladığımız aşılarda bu varyanta karşı yüzde doksan beş ile yüzde doksan dokuz oranında etkin ve koruyuculuk sağlıyor. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı verilerine göre ciddi bir rakamda aşılanmamış olan grup var. Ciddi bir rakamda da üçüncü dozunu yaptırmamış bir grup var. Üçüncü doz grubu aslında kendini biraz rahat hissediyor ama bu gereksiz bir rehavet. Neden gereksiz bir rehavet? Aşılanmış olmanız, iki doz aşılanmış olmanız tabii ki hücresel koruyuculuk sağlıyor ama sıvısal bağışıklık dediğimiz, yani antikor yanıtını düşüyor ve kayboluyor, hatta hiç antikor olmayabiliyor kanınızda. Dolayısıyla bu antikoru uyaracak mutlaka üçüncü doz olmamız lazım. Sağlık Bakanlığı verilerine göre üçüncü dozunu olmayan hala hazırda yüzde seksen vatandaş var. Yani bunlar aslında aşı karşıtı değil, iki doz aşısını olmuş, aşıya karşı Mesafeli olan grup değil ama halihazırda her beş kişiden bir tanesi sadece üçüncü dozunu olmuş gibi görünüyor. Bu üçüncü doz zamanı gelmiş olan grupta. Bugün artık baktığınızda üç doz aşılıları biz aslında tam, aşılı, tam aşılı kabul ediyoruz. Çünkü neden? Bu üçüncü dozu gelip aşılanmamış olan kişilerde kanlarında yeterli düzeyde antikor yok. Dolayısıyla bu karşılaşacakları varyantlarla ya da Delta Delta Plus'la ya da herhangi bir Covid on dokuz sürecinde karşılaşacakları virüse karşı aşılanmamış gruptan bir tık öndeler ama aşılanmış gruptan, yani üçüncü dozun olmuş gruptan da fersah fersah gerideler. Aşamada baktığımızda eğer bize olan bildirimler, laboratuvar çalışmaları doğru çıkarsa Omikron varyantındaki yüzey proteinlerindeki değişim sanki Covid on dokuzun bir nevi mevsimsel koronavirüse doğru evrimleştiğini gösteriyor. Gevşediğini ya da yumuşadığını gösteriyor ya da evcilleştiğini gösteriyor diyebiliriz. Bu evcilleşme süreci bizim açımızdan bir avantaj. Ama altını çizmekte fayda var. Şu anda halihazırda Türkiye'de Omikron varyantı yok. Bizim konsantre olmamız gereken nokta Delta Delta Plus varyantına karşı koruyuculuk yelpazemizi sağlam açmak. Yani yağmur yağarken şemsiyeyi yarım açmanız ıslanmamızı engellemez. Şemsiyeyi tam açacağız ki bu tam ıslanmamızı engelleyecek, yağmurdan kaçmamızı sağlayacak. Dolayısıyla altını bir kere daha çizmekte fayda var. Delta Delta Plus varyantı halihazırda Türkiye'de baskın. Bundan korumaya yönelik yelpazemiz açık. Elimizde şemsiyemiz var. Yağmurdan kaçmamıza gerek yok. Şemsiyeyi açıp korunmaya bakalım.